Merhabalar dostlar, hoş geldiniz. Yeni bir Goose Goose Duck videosuyla karşınızdayım ve profesyonel <laughs> geldi. Hadi bakalım. Oo, özlemiştik profesyonellerimizi. Hadi bakalım. Oy oy. Bizim bu diğer eleman çıkmış herhalde. Crazy ya, odayı sana verdiğine göre.
Evet. Çıktı çıktı.
Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun abi çıktıysa. Ne gülüyorsun lan Faruk? Şimdi
Görevinin yerini bulamıyorum, bir dakika, nerede?
Şurada bir tokmak vurma varmış abi ya. Ya görev çok kısa ama sinir bozucu. Yani niye 2 saat ben bunun için koşuyorum yani.
Kovalıyor.
Şu biraz da ben seni kovalayayım, gel.
Yeşilli şeymiş, talih kuşuymuş, bana öyle
Evet.
Neyse beni salın arkadaşlar ya, ben görev yapıyorum, salın beni. Gelmeyin.
Saldık kanka.
Mavi ben. Sol yapan. Black. Kanadalıyım.
Aa bomba var.
Mavi söylediğin iyi.
Ver abi birine, ver abi birine. Aa Crazy'ye verdim. Patladı. <laughs> Kim patladı lan? Alo, kim patladı abi? Kim patladı lan kanka?
Ben nasıl reportladım ha? Profesyoneller bu arada.
Oho. Hadi bakayım.
Ben reportlamadım.
Kanka yanlış anlamadıysan o profesyonel değildir. Profesyonel olabilir belki.
Profesyonel.
Olabilir.
Yanlış anlamadım. Bir düzeltmek istedim, devam edebiliriz.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Rencide edildi. Böyle olmaz.
Icabı ya, okuduğumuz bölüm icabı
Ben verdim bu arada, ben verdim.
Faruk'a verdim. Salih kuşuyum, adliyeye bekliyorum.
Ben arkadaşlar Faruk'u
Tamam,
Abi eleman <laughs> profesyonel.
Adliyeye bekliyorum.
Ben bok yoluna asıldım galiba.
Faruk'u asar mısınız?
Faruk Kim almadı ya?
Türkçe biliyor Faruk.
Faruk gözümün önünde öldürdü.
Alakası yok.
Salih kuşuyum, adliyeye bekliyorum.
Ya ben kill alsam bu kadar amatörce almam.
Şu talih kuşunu bir vursam ne olur ki abi? Çok riskli ama bilemiyorum. Bakacağız. Merhaba.
Harcadım elimde kalanı. Dualarım, dualarım. Ne olur gitme. Hadi bakalım.
Sen niye beni takip ediyorsun?
Ama bakalım. Kim lan?
Tamam, beni takip ediyorsan da buraya girdim.
Kim? Sen mi takip ediyorsun lan kızı?
Hı?
Bir şey yok kanka.
Ederim ederim.
Kanka beni niye takip ediyorsun?
Takip et dedim ya.
Be ooo.
Oo.
Oğlum ben Anexon'a rolümü gösterecektim.
<laughs> Öyle bir zaman da bastık ki 2 saniye önce bassaydı keşke.
Ben dedi bana venteyken bomba verdi herif.
2 saniye neyse.
De bana diyor vente bekle, vente bekle.
Kanka ben talih kuşuyum. Talih kuşunun fake infosu yok. Yasak o. Allah çarpsın ben yani ben değilim zaten.
O ne demek?
Ben talih kuşuyum.
Ya beni
Oo, Allah çarpsın.
Aa, böyle yeminli
Kanka talih kuşunun fake'i yok zaten.
Allah çarpsın dediyse bu arada.
Yeminli yok. Talih kuşunun fake'i yok. Talih kuşunun fake'i yok.
Yemin etti. Az.
Kanka talih kuşunun fake'i yok.
Faruk o zaman.
Abi adamların asma şekli.
Faruk'a ben de
Abi direkt linç yani, direkt linç.
Kanka Faruk'a ver, Faruk'a.
Zenci değil ki adam.
Oğlum siz şerefsizsiniz bu arada.
Abi ne Faruk'u?
Ben neye göre asıldım mesela? Ben neye göre asıldım ama?
Asılmadım.
Kanka talih kuşunu öldürmeye çalışıyorlar.
Zenci değil kardeşim, Allah Allah.
Hayır, sen profesyonel.
Profesyonel. Anlarsın ya kanka.
Profesyonel olacak oğlum, profesyonel diyor bana.
<laughs> Professional. Aha biri patladı. Kim patladı abi? Nerede patladı lan? Aşağıda mı? Nerede patladı?
Çıldıracağım şimdi.
Kanadalıyım.
Hayda. Olmadı bu abi.
Sude buraya geldi, Vent'le geldi. Sude Vent'le buraya geldi.
Kanadalıyım bu arada, ölürsem pembe. Ölürsem pembe.
Çöz kanka.
Ayrı durun ya. Öleceğiz şimdi amına. Aa çok korktum. Birlikte gezmesene amına.
Nesi var geyik katilsin.
Bomba.
Bana oha kanka. Kanka direkt mideyi bırak ya.
AVCENSS.
Efendim.
Ya ne yaptın orada ya?
Öldürsen.
Ana lan aa. İskeledeydim, limandaydım.
Aga profesyonel mi var?
Profesyonel.
Fos ama değil mi? Fos.
Asabilir miyiz? Teşekkür
Faruk'u assanıza.
Emre'yi asabilir miyiz lütfen ya?
Faruk rencideden dolayı var da.
Tamam şaka yok. Faruk'u asmayın. Yazık yazık, Faruk'u asmayın asmayın.
Yani beni mesela assanız da bir şey olmayacak yani. Rolüm öyle süper bir rol değil.
Beyler Hüsam taklitçi, ben casusum, vurun.
Emre'yi asın oğlum. Acam casusum diyor ya.
Oğlum
Taklitçi
Emre'ciğim Emre yok, skip verdim ben.
ben taklitçiyim zaten.
Katiller Hüsam
Veremedim lan, oy bile veremedim. Allah kahretsin.
Tamam Emre'yi vur.
Lan
Lan Faruk'u niye asıyorsunuz?
Oğlum katili
zile.
Hüsam.
Gidip zile basabilir miyim?
Abi her biri katilse zaten yerini gider keser yani. Bu kadar basit olay. Alo, içeridekiler.
Avcı.
Oğlum.
Ne yapıyorsunuz?
Sana ne?
Adam beni burada kesecek. Alo.
Oğlum.
Hayda, olmadı abi bu. Bu olmadı abisi.
Ya.
Anlaşıldı abi ya.
Katil dedim Emre'ye. Asmıyorsunuz.
Hüsam taklitçi bu arada.
Oğlum Faruk'u kim öldürdü lan? Faruk'u nasıl öldürürsünüz?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanımda Matilda vardı. Yanıma gelip bir şey yaptı gitti. Görevi yaptıktan sonra bir baktım yanında ölü var. Teşekkür ederim, ben pembeye verdim.
Ya o Emre vurdu, Emre vurdu.
Ben Hüsam'a güvenirim.
Gözümüzün önünde vurdu.
Bir şey söyleyeceğim, ben polis merkezindeyim.
Harbiden Hüsam şey.
Oğlum ben
Söylüyor.
Polis merkeziyse sıkıntı var. Polis merkeziyse değil.
Hüsam'a.
Polis merkezindeydik tamam mı? Sonra göreve doğru gittik.
Polis merkezi.
Baktım o görevi yapacak, ben geri döndüm. Şeydeydim bu.
Emre.
Hayır, kasaba meydanındaydım.
Emre yapsın artık.
Bir dakika, report geldiğinde ben kasaba meydanındaydım. Geri şeye gidiyordum.
Abi kimin ne konuşulduğu anlaşılmıyor ki. Bir sıra sıra konuşalım ya.
Ya aslında sonunda teşekkürler ya.
Keşke geç verseydim be abi. Olmadı, başaramadık.
Görev yapın görev.
Elimde kalan bir cigaram. <clears throat> Kim neyler lo lo lo. Hayda abi. Ya su pompasına da abi şimdi ya. Zor iş ya. 2 saat koşuyorum, ediyorum, bir şeyler yapıyorum.
Ha, tamam dur, sakla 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 sakla. Kanadalıyım bu arada.
Oy selamlar millet. Abi niye bastın ki? Niye bastın ki abi?
Beyaz, orospu çocuğu beyaz. Beyaz ya da pembe bombayı bana verdi, 2 saniye kaldı, öleceğim. Kim beni öldürdüyse
Küfür etme hayır, küfür etme.
Oğlum bana niye sövüyorsun lan?
Küfür etme sakin.
ya beyaz ya da pembe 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 verdi,
Pembe verdi.
Ben bir şey diyebilir miyim?
pembe verdi, pembe verdi.
Ya ben bir şey yapmadım bak.
Yarım saattir lobideyim.
Bu çocuk kafaya takmış sabahtan beri oyuna girdiğimizden beri sürekli beni kovalıyor.
Bir dakika bir dakika. Bir dakika. Oğlum. Oyun başında meyhanede olanlar kimdi?
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Rolümü de söyledim ona.
AVCENSS, AVCENSS. Oyun başında meyhanede olan siz miydiniz?
Efendim kanka.
Senle kim vardı?
Yok ya beyaz ya da pembe.
Yok kanka, ben meyhanede değilim.
Matilda sen mi meyhanedeydin?
Kanka biz pembe, mavi üçümüz
Ben pembeyi verdim. Ben
Bak ben
beraberdik.
pembeyi verdim.
berberdeydim tamam mı? Sonra sabotaj verildi.
Oyun başı.
Sabotajın oraya gittim. Sonra bu mavi kuş nickini okuyamadım şimdi.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
O beni kovalayıp duruyor. O beni her gördüğünde kovalıyor. Oyunun başından beri sürekli beni kovalıyor. Muhtemelen dodo kuşu ve kendini astırmaya çalışıyor.
Kim? Kim lan?
O yüzden kovalıyor beni, bilmiyorum.
Ha,
Kanadalıyım diyor ya adam.
Ama sardı bana yani sürekli beni
Bu arada beyaz beyaz
Ben beyaza verdim <laughs> abi.
kovalıyor ve ben rolümü de söyledim ona yani. Rolümü de claimledim.
Beyazı verdim.
Matilda ölme,
Lan ne
Beyazı verdi
hayır.
alaka?
kaçtı.
Ölme.
Beyaz beyaz beyaz.
Damıt'ın bölgesinde olan kimdi sabotaj
Matilda nasıl?
Lan bir ben mi vardım
edilirken?
Beyazı verin.
orada?
Ben çilingirim.
Beyazı verin. Ben öleceğim, ben öleceğim. Bak ben öleceğim.
Sabotaj. Aa, ne konuşuyorum ya.
Beyazı ya da pembe yazsın, ben Kanadalıyım. Direkt beni report. Kim beni report katil. Sinyalleri ver.
Vermeyin abi ya şuna ya.
Tamam, beyazı da asın bundan sonra.
Vermeyin ya.
Beni assanıza.
Tek kaldım, çok dikkatli oynamam gerekiyor. Of of. Nerede patladı lan bu? Aa. Burada mı patlamış? Vay lan arkadaş.
Beyaz katil bu arada.
Kanka yaklaşma yaklaşma.
Yok beyaz katil beyaz.
Değilim değilim. Lan dedim ya sana değilim.
Hadi hadi lan. Ben ölürsem beyaz, ben ölürsem beyaz, ben ölürsem.
Vururum lan seni. Vururum seni.
Kanadalıyım, vurursan sen.
Hayda. Olmadı be kanka.
Hadi öldürmesene beni ya. Öldürmesene. Gizli görevdeyim.
Ne olmuş lan? Oğlum ne olmuş? Tüm oyun bitmiş.
Acaba kim ya?
Acaba.
Acaba kim ya? <laughs> Lacivert.
Kanka ben Uktay'ından şüphelendim ya açıkçası.
Allah Allah.
Ben de Uktay'ına verdim bu arada.
Ben de kendime verdim.
Oğlum niye bana verdiniz?
Sensin çünkü.
Olmadı bu ya.
Biz beraberdik hep.
<laughs> Neyse dostlar, patladık ama yapacağım şey yok. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.